Esselamu Aleyküm. Camia T V'mizin çok değerli seyredenleri. Bugün Allah nasip ederse sizlerle beraber Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin günlük hayatından bazı pasajları sunacağız. Özellikle Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin çocuklarla ve eşleriyle, münasebetleriyle ilgili bazı örnekleri paylaşacağım. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem her türlü çalışmanın ve gayretin içerisinde sosyal hayatta da birebir aktif olduğunu görmekteyiz. Hele geleceğin yapısını oluşturacak, gelecek nesilleri nasıl yetiştirmesi gerektiği hakkında en büyük örneğin Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem olduğunu görürsünüz. Yaşadığı dönemde ve zamanda özellikle de gelecek nesiller olan çocuklara çok büyük önem vermiştir. Efendimiz özellikle de çocukların sevgiyle yetişmesi gerektiğini yaşayarak, göstererek de bütün Müslümanlara öğretmiştir. Hani bilirsiniz, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hakkında bir batılı yazar şunu söyler. Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem geldiği zaman hiçbir şey yapmamış olsa dahi ama bir yaptığı şey var ki o bütün dünya ve insanlık adına çok önemlidir derler. Nedir diye sorduğumuzda kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesini engellemesi bile Hazreti Muhammed Mustafa'nın Mekke'deki yapmış olduğu en büyük inkılaplardan birinin olduğunu söyler. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme bir adam geldi. O aynen şöyle bir olay anlatıverdi. Ya Resulallah dedi, ben cahiliye dönemindeyken bir acı olay yaşamıştım. Onu sizinle paylaşmak istiyorum dedi. Efendimiz anlatıver de dinleyelim dedi. O adam Efendimizin bu izni üzerine cahiliye döneminde yaşadığı o hadiseyi şöyle anlatacaktır. Ya Resulallah, benim küçük bir kızım vardı. Biliyorsunuz o dönemde kız çocuklarını dünyaya getirmek bizim için zul kabul ediliyordu.
Sekiz yaşına kadar geldiği zaman ben annesine dedim ki haydi kızını hazırla, güzel elbiselerini giydir, ben onu dayılarına götürmek istiyorum dedi. Anne gözyaşlarını tutamamakta idi. Çünkü bir kız çocuğu güzel kıyafetler giydirilip de dayısına götürülecekse demek ki o artık toprağa gömülecekti. Bir anne ciğerparesinden ne kadar kopabilirdi? Onu ne kadar terk edebilirdi? Onsuz nasıl yaşayabilirdi düşünebiliyor musunuz? Ama maalesef cahiliye dönemindeki bu adetler baskın gelecektir. Anayı evladından bile ayıracaktır. Anne istemese de gözyaşlarıyla beraber kızını öperek, okşayarak, koklayarak ve güzel elbisesini giydirerek dayılarına göndermek için babasına teslim eder. Son kez arkasından bakmaktadır. Daha da göremeyecektir, çok iyi biliyor. Kızı dayısına gittiğini zannederken annesine de son kez el sallamaktadır. Bilmiyor ki babası onu artık ölümüne götürecek. Ve kimsenin ulaşamadığı yere götürdüm ya Resulallah. Artık kimsenin görmediği yerde bir çölün ortasında toprak kazmaya başladık. Toprağı kazarken kızım da benim kendisiyle oynadığımı zannediyor. O da toprağı kazmaya başlıyordu. Ben onun mezarını kazarken o da küçücük elleriyle kendi mezarını kazmaya başlamıştı. Ve çocuğum o kabri benimle beraber kazdıktan sonra artık içine attığımda kendisi çıkamayacak kadar derinliğe ulaşınca o çukur, tam eliyle yine etrafı kazıp düzenlerken tekmeyi vurdum ve kızımı o çukurun içine attım der. Efendimiz gözyaşı içerisinde dinlemektedir. Ashab-ı kiram Resulullah'ı üzdünüz, hüzünlendirdiniz, yeter artık dese de Allah Resulü der ki anlatıver. Bak İslam size neler getirmiş bir görüverin der. Bunun üzerine o şahıs anlatmaya başlar. Hüzün ve gözyaşıyla da Efendimiz dinlemektedir. Ashabı bile gözyaşını tutamamaktadır. Resulullah'ın kendilerine ne büyük din getirdiğini şimdi daha iyi idrak etmektedirler. Ve adam anlatmaya devam eder. Kendisi çıkamayacak kadar diyor, çıkamayacak kadar çukur açılınca ben tekmeyi vurdum ve çukurun içine düşürdüm. İçine düşer düşmez üstünü örtmeye başladım. Baba, baba diye seslendiği halde ben görmemeye ve onun sesini duymamaya çalıştım. Üzerini örtmeye başladım. Örterken elini uzattı, baba beni kurtarsana derken ben toprağa elini kaldıramayacak kadar üstünü tamamıyla örttüm. Üstünde o toprağı da iyice bastırdım. Canlı canlı çocuğumu orada bırakıp geldim ya Resulallah diyordu. Efendimiz bir kez daha anlat diyordu.
Bir kez daha anlattırıyor, bir kez daha anlat diyor. Üç kez anlattırarak Efendimizin gözyaşlarının oluk oluk akarak ne acılar çekildiğini de ashabına böylelikle hatırlatıyordu. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin yapmış olduğu en büyük olaylardan biri kız çocuklarına sahip çıkmaktı. Bir gün Mescid-i Nebi'ye bir şahıs gelir. Yanında erkek çocuğuyla beraber gelmiştir. Allah Resulü'nün o güzel sohbetini dinlemek için oturduğunda Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemi dinlemeye başlar. Olacak ya birkaç dakika sonrasında o adamın kız çocuğu da gelir. Erkek evladını dizine oturtturduğu halde kız çocuğunu yere oturtturur, yanına almaz. Allah Resulü o adama döner. Niçin çocukların arasında adil davranmıyorsun? Ya Resulallah, bu kız çocuğu dediği zaman sen ikisine de merhamet etmekle sorumlusun diyerek babayı uyarıyordu. Hani bir adam gelmişti. Dedi ki Peygamberimize, Ya Resulallah, büyük bir ihtimal Peygamber Efendimiz'i torunlarıyla ilgili ve alakalı görünce dayanamadı. Dedi ki, Ya Resulallah dedi, biz çocuklarımızın başını okşayıp onları bir şekilde sevindirmeyiz deyince Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem dedi ki, Allah senin kalbinden rahmeti aldıysa ben ne yapabilirim diyerek çocuklara sevgiyi, ilgiyi ve alakanın olmasını Efendimiz söylüyordu. İşte Peygamber Efendimiz kendi döneminde günlük hayatta kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesine engel olmuştur. Bununla beraber kız çocuklarına ilgi ve alakayı artırmıştır. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem kendinin iki tane kızı olup hatta bir kızı dahi olan için söylemiştir. Onu Allah ve Resulünün yolunda yetiştirirse Allah'ın kendisine cenneti nasip edeceğini söylemektedir. Dün kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü bir dünyada alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem kız çocuklarının cennete gidilecek bir kapı olduğunu da böylelikle ortaya koyduğunu görürüz. Rahmet ve peygamber abidesi böylelikle gelecek nesle sahip çıkarak onları eğitiyor, onlara eğitimlerinde veriyordu. Ve eğitim ve öğretimden önce, kural ve disiplin ortaya koymadan önce, tabii ki bunlar gerekli ve zaruridir ama önce sevgisini ortaya koyuyordu. Sevgisiyle beraber eğitimi iç içe koyarak onlara sunuyordu Peygamberimiz. Düşünebilir misiniz? Bir gün Cuma gününde Medine-i Münevvere'de Allah Resulü hutbe okurken Ciğerpareleri Hasan ve Hüseyin'in geldiğini görür Allah Resulü. Kendisi hutbesini keser, koşarak yere düşerek geldiklerini gören Hasan ve Hüseyin'i minberden iner, omuzlarına alır, ikisini de öper, hutbeye ikisi omuzunda beraber çıkmıştır. Çocuk sevgisini böyle ortaya koymuştur Allah Resulü. Enes bin Malik Hazretleri anlatıyor. Bazı zaman diyor Peygamber Efendimiz namaz kılarken torunları onun sırtına çıkar, Efendimiz namaz kılarken dedeleriyle oynayıverirlerdi. Efendimiz de boyunlarına çıkan o torunların düşmemesi için namazda da ona göre hareket ederdi. Olacaktır ya, tam namaza secde anına Efendimiz indiği anda torunlarının ikisi de tam da Efendimizin boynunun üstüne oturdular. Efendimiz kalkamadı. Uzun süre onlar Efendimizin üstünden, boynundan kalkana kadar Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bekleyiverdi secdede. Namazı bitirdikten sonra sahabe-i kiram sordular. Ya Resulallah, secdeyi biraz uzun tutmadınız mı? Dedikleri zaman hayır, sadece torunlarım acı torunlarım düşmesin diye acele etmedim diyen bir peygamberle karşı karşıyayız. Efendimizin yine hayatına baktığımız zaman sallallahu teala aleyhi ve sellem bir gün yine sokaktan mescide gelirken torunlarını omuzuna almış. Ne büyük insansın ya Resulallah. Ne büyük sevginin sahibisin. Torunlarını omuzuna almış. Mescide doğru gelirken hani o sert mizacıyla tanıdığımız Hazreti Ömer onları görür. O manzara Ömer'i bile yumuşatmıştır. Hazreti Ömer Hasan ve Hüseyin'e dönerek sizin ne kadar güzel bineğiniz varmış ey gençler der. Sizin ne kadar güzel bineğiniz varmış. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz torunlarına bu iltifat yapılınca, daha doğrusu kendine yapılınca o da torunlarını ön plana getirerek o bineğin süvarileri daha güzel ey Ömer der. İşte torunlarına böyle ilgi ve alaka göstererek Peygamber Efendimiz çocukları sevgi ve alakayla yetiştiriyordu. Diyebilirsiniz ki onlar zaten torunlarıydı. Onlara sevgi ve ilgi, alaka tabii ki gösterecekti. Hayır, sadece onlara değil. Efendimiz Medine'de yaşayan bütün çocuklara rahmetini, merhametini gösteren bir peygamberdi. Bakın bir gün sallallahu teala aleyhi ve sellem Enes İbni Malik anlatıyor. Biliyorsunuz Enes İbni Malik annesi kendisine verdi. Peygamber Efendimizin on yaşından itibaren hizmetinde olmuş biridir Enes İbni Malik. Hatta Peygamberimiz ona bir lakap takmıştı. Ünseyeyn diye, yani iki kulaklı diye lakap takmıştı. Bir gün Enes İbni Malik işte şöyle aynı anlatıyor. Ben diyor sokakta oynuyordum. Oynarken Resulullah yanıma geldi. Yanımda da benim Zeyd adında arkadaşım vardı. Efendimiz onu Ebu Ümeyr diye çağırırdı Zeyd'i. Ümeyr'i yanına çağırır, böyle severdi. Yine onun da Nugeyr adında bir kuşu vardı. Bir serçe kuşu vardı. Onun adını Nugeyr koymuştu. Bir gün olacak ya, günün birinde o Zübeyir'in kuşu öldü. Ona üzülmüştü ama tabii ki Peygamber Efendimiz gelir Zübeyir'e takılır. Ey Ebu Umeyr, ne oldu senin Nugeyr diyerek şakalaştığını bile görürsünüz küçük bir çocukla. Ha bununla da kalmamış. Bakın bir çocuğu teselli etmek adına ona bu ilgi ve alakayı gösterirken Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem sokakta hurma taşlayan bir çocukla denk gelir. Ebu Rafi'dir bu. Ebu Rafi'ye der ki ne yapıyorsun sen der. Ya Resulallah çok acıktım der. Şu hurma ağacını taşlıyorum, hurma indireyim. Onunla onu yiyip de rahatlayayım istedim. Açlığım gitsin istedim. Efendimiz Ebu Rafi'ye der ki ey Ebu Rafi, sen onu taşlama. Ama yere, yere düşen hurmalarda senin hakkın vardır. Sen onları alabilirsin der. Ebu Rafi'ye ya Rabbi bu gencin karnını sen tok tut diyerek de bir de duasını yapar. Bakın yasak koymayıp alternatif üreten bir peygamber efendimiz vardır. Çünkü çocuk yasaktan anlamaz ama ona alternatif sunduğunuz zaman o alternatifi yerine getirecektir. Peygamberimiz hem sevgisini hem ilgisini hem de bir çocuk terbiyesinde nasıl davranılması gerektiğini de günlük hayatında gösteren bir insandır. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bayram namazını kılmıştır. Namazdan çıktıktan sonra bir kenarda çocukların oynadığını gördü. Ama olacak ya küçük bir duvarın üstünde oturmuş hüzünlü ve gözü yaşlı bir çocuğu gördü. Efendimiz ashabını bıraktı, onun yanına gitti. Dedi ki niçin ağlıyorsun evladım dedi. Yetimdi kendisi gibi. Niçin ağlıyorsun evladım dedi. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, benim babam Uhud'da şehit oldu. Annem de babamın şehit oluşundan sonra başka biriyle evlendi, çekti, gitti, beni yalnız bıraktı dedi. Efendimiz kendi gibi yetim olan o çocuğun acısını ve üzüntüsünü kendinde hissetti. Dedi ki evladım, Beni baban, Ayşe'yi annen, Fatıma'yı da kardeşin olarak kabul eder misin dedi. Şu güzel teklife bak. Şu rahmet içerikli çocuğa yaklaşımına bakın. Bunun üzerine çocuk sevindi. Efendimiz'e kucağına atlayıverdi. Dedi ki Efendimiz, evladım senin ismin nedir dedi. Büceyr dedi. Büceyr karnı şişkin, büyük anlamına gelmekteydi. Yani güzel bir ifade değildi. Efendimiz bunun üzerine çocuğa dedi ki bundan sonra senin adın Beşir, yani müjdeleyen olsun mu dedi. Ya Resulallah olsun dedi. Bu çocuğu götürür. Efendimiz evinde misafir eder, ilgilenir, alakadar olur, kıyafetini değiştirir, güzel elbiseler giydirtir Ayşe annemiz. Fatıma annemiz ona yiyecek ikram eder, sever, okşar, koklar. Böylelikle ilgi ve alaka görür. Toplumun içerisinde sokak çocuğu değil, sokak çocuğunu topluma kazandırmak işte İslam'ın derdi olmuştur. Bunun üzerine çocuk sevinçle dışarı çıkmıştır. Biraz önce ağlayan çocuk arkadaşlarının yanına sevinçle gelmiştir. Ne oldu sana? Bu değişiklik nereden kaynaklandı dediği zaman benim babam Allah'ın Resulü, annem Ayşe, Hazreti Fatıma da benim kardeşim olduktan sonra bu mutluluk bana yeter diyecek kadar da işte Peygamber Efendimiz onun gönül dünyasına girebiliyordu. Yine bir olay olmuştur. Düşünebiliyor musunuz? Bir devlet adamı sokakta ağlayan bir çocuk görecek. Onu gördükten sonra arabasını durduracak, yanına gidecek. Nedir senin bu sıkıntın ey evladım diyecek. O da diyecek ki benim işte bir kuşum vardı, serçe kuşum vardı. O öldü. Onun acısından dolayı ağlıyorum diyecek. O da diyecek ki hadi arabaya atla beraber gidelim, senin evinde biraz oturalım diyecek. Dersiniz ki imkanı yok. Tarihte olmamış bir şey. Evet, sadece tarihte belki de Peygamberimizin bize ilk gösterdiği örnektir bu. Onun yolunda giden liderler, önderler, örnekler bunu mutlaka yapmıştır ama rahmet peygamberinin yaptığını şöyle bir gelin beraberce bakalım. Efendimiz namazdan çıkmıştır. Bir çocuk görür. Bir bakar ki yine o çocuk sokakta böyle üzgün ve süzgün duruyor. Efendimiz gider, ne oldu sana der. Ya Resulallah, benim küçük bir serçem vardı, hastalandı, ona çok üzülüyorum der. Efendimiz onu teselli eder. Teselli eder ama birkaç gün sonra yine aynı güzergahta o çocuğu daha üzüntülü ve ağlarken görür. Ne oldu sana evladım der. Ya Resulallah, benim o kuşum vardı ya hasta olan, öldü, ona acı çekiyorum der. Efendimiz der ki sizin eviniz nerede der. Efendimiz'e evini gösterir. Der ki sen eve git, birazdan ben geliyorum der. Peygamber Efendimiz yanına Ebu Bekir'ini, Ömer'ini alır. O çocuğun Acısını beraberce yaşamak adına ve çocuğu teskin etmek, teselli etmek adına o küçüğün ayağına kadar giden bir rahmet peygamberinin olduğunu görüyoruz. İşte Peygamber Efendimiz bu gibi yiğitlere daha küçükken sevgi, ilgi ve alakasını gösterdiği için yarının ashabı böyle yetişecektir. Bu sevgiyle, bu ilgiyle ve bu alakayla yetişecektir değerli dostlarım. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh anlatıyor. Sehl bin Sa'd. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir toplantıda buluşmuşlar idi. Efendimiz'e bazı yiyecekler ve su getirildi. Efendimiz onlardan, o sudan, o kaptı, kabın içindeki sudan biraz içtikten sonra yanında da bir küçük çocuk vardır. Ona döndü önce, o da sağ tarafına oturmuştur. Çocuğa gel, şöyle döndü Efendimiz, dedi ki evladım, müsaade edersen bu suyu büyüklerine ikram edeyim mi dedi. O çocuk şöyle bir döndü Allah Resulüne. Ya Resulallah dedi, sizin dudaklarınızın değmiş olduğu bu tastan, o artan suyu önce ben içmek isterim dedi. Müthiş bir seviye. Efendimiz bakın bu istek üzerine çocuğa tasını uzattı ve o çocuk o tastan öncelikli olarak içen oldu. Kimdi o biliyor musunuz? İşte o Abdullah bin Abbas radıyallahu anh'tı. İşte peygamberin dizi dibinde bu güzellikler ve sevginin içerisinde yetişmiş ve geleceğin büyük, büyük ilim sahibi, iyi büyük bir müfessiri işte bu dünyanın içerisinde bu Efendimiz'de kalan o suyu içen, o maneviyatı hazzı hisseden gencin orada yetiştiğini görüyoruz. Yani görüyor musunuz? Efendimiz bir çocuğun söylediğini ciddiye alıyor ve Efendimiz ona karşı herhangi bir tavır da ortaya koymuyordu. Onun ne kadar samimi, ne kadar alakadar olduğunu da Efendimizin böylelikle görüyorduk. Bir gün Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'nin evine gitti. Yani kızı Fatıma'nın evine. Akşam orada kaldı. Akşam gece yarısında Efendimiz Hasan ve Hüseyin'in tam ortasına yattı. O iki ciğer paresini koklaya koklaya yanlarına yattı. Bir tarafında Hasan'ı, bir tarafında Hüseyin'i yatıyor. Hasan bir ara kalktı. Ben dedi su istiyorum diyerek annesine seslendi. Bunu ortalarında yatan Peygamberimiz duyar duymaz kalkıverdi. Dışarıdan çıktı, su getirdi. Olacak ya, Hazreti Hüseyin Efendimiz de o anda kalktı, ben istiyorum diyerek elini uzattı. Fatıma annemiz onu gördü ama Efendimiz Hüseyin'e değil, suyu isteyen, öncelikli isteyen Hasan'a verdi. Fatıma annemiz dedi ki ya Resulallah, Hasan'ı daha mı çok seviyorsunuz dediğinde Efendimiz dedi ki hayır, ikisi de benim ciğerparem. Ama Hasan o suyu ondan, Hüseyin'den önce istemişti. Önce onun için ona verdim diyor. Bakın Peygamber Efendimiz sevgisiyle beraber daha küçük yaştayken torunlarına adalet nedir'i de öğretiyordu. İşte Hazreti Hüseyinler abilerine karşı adaleti göre göre Hazreti Hüseyinler oldu Kerbela mücadelesinde. İşte peygamber halkasında hem bu sevgiyle hem de bu adalet eğitimiyle yetişeceklerdir ve peygambere örnek gençler olacaktır. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin çocuklara ilgi ve alakasının bu denli güzel ve tatlı olduğunu görüyoruz. Peki ailesine karşı Peygamber Efendimiz nasıldı? Müsaade ederseniz bir de oradan bazı hatıralarını anlatmaya çalışalım. Biliyorsunuz iman bakımından müminlerin en mü- mükemmeli, yani ahlakça en üstün olanları ailesine en güzel davrananlardır diye söyleyecektir. Çünkü aileye iyi davranmak, onları hoş tutmak bir Müslümanın bir nevi ibadetidir. Bunu da hakkıyla yerine getirmesi lazım. Birkaç örnek sunayım vaktimin yettiği kadar. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemi Farslı dediğimiz, yani şimdiki adıyla İranlı dediğimiz bir komşusu yemeğe davet eder. Ya Resulallah, benim evimi şereflendirirseniz çok memnun olurum der. Efendimiz normalde davetlere gider. Ama Efendimiz'i davet etmiştir ama o süreç içerisinde Ayşe annemizi de galiba yalnız bırakmaması gerekiyordu. Efendimiz der ki, beni yalnız mı davet ediyorsun? Ya Resulallah der, yalnız sizi çağırıyorum. Ayşe de gelse olmaz mı der. Bunun üzerine o şahıs, olur o zaman der, ya Resulallah, gelsin der. O zaman o geliyorsa ben de geleyim der. Eşini beraberinde alıp komşu ziyaretine giden ve eşini de bu noktada unutmayan bir Peygamber Efendimizin olduğunu görüyoruz. Amr bin el-As'ı hepiniz tanırsınız. Kendisi Arap'ın dört tane dahisinden kabul edilen büyük bir e, mücadele insanıdır. Bir gün daha yeni Müslüman olduğu zamanlarda Peygamber Efendimiz mescitte bir görevlendirme yapacaktır. Bu görevi Amr bin As'a verir. Amr bin As da orada Ebu Bekirler, Ömerler radıyallahu anh bunlar dururken Bana Allah Resulü bu görevi verdiyse demek ki beni çok seviyor der. İçinden böyle geçirir. Ben herkesin içerisinde Allah Resulüne sorayım. Ya Resulallah en çok kimi seviyorsun diye sorayım. O da herkesin içinde Amr bin As desin diye içinden geçirir. Kim istemez ki bu sevgiyi? Kim arzulamaz ki o mübarek dudaklardan dökülecek en çok sevilen isim olmayı? Bunun üzerine herkes tabii ki bu soru üzerine hazırlıklıdır. Efendimiz'e Amr bin As sorar. Ya Resulallah, ashab en çok kimi seviyorsunuz? Sorulur. Mescidin içinde bu soru sorulur. Ama zor bir sorudur. Ebu Bekir orada, Ömer orada, Osman radıyallahu anhum. Allah hepsinden razı olsun, hepsi oradadır. Bunun üzerine Peygamberimizin acaba dudaklarından kimin ismi dökülecektir? Herkes beklemektedir. Efendimiz Amr bin As'ın bu sorusuna der ki Ayşe'yi seviyorum der. Der ki tabii ki eşidir. En çok onu sevecektir. Akabinden Allah Resulüne bir soru daha sor. Ya oradan sonra kimi seviyorsun ey Allah'ın Resulü? Onun babasını çok seviyorum der. Ya oradan sonra der, Ömer'i çok seviyorum der. Bakar sorularının arkasından gelecek cevapta çok da kendisinin ismi çıkmayacak, belki de en arkada ismim kalır diye sorusuna devam etmeyecektir. Ama düşünebiliyor musunuz? Peygamber Efendimiz aileyle ilgili sevgi ve muhabbeti ne kadar büyük bir zirvede tutuyor. Bu çok önemlidir. İşte bu sevgiden haberdar olan Hazreti Ayşe annemiz ara sıra Peygamber Efendimiz'e sorarmış. Ya Resulallah, beni seviyor musun diye sorar. Efendimiz de muhtereme eşine evet diye cevap verirler. Ara sıra da Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemi Ayşe annemiz yoklarmış. Ya Resulallah, bana duyduğun sevginin durumu nasıldır diye sorar. Efendimiz de Ayşe annemize dermiş ki, ey Ayşe korkma, benim sana olan sevgim, muhabbetim aynen bir kördüğüm gibi dermiş. Kördüğüm nedir? Asla çözülmeyen bağ demektir. Kopmayacak, açılmayacak bağ demektir. İçi sırlarla gizli olan bağ demektir. Böylelikle Ayşe annemiz çok çok sevinirmiş. Yine bazı zaman gelir, ya Resulallah bu bizim kördüğümün hali nasıl diye sorar. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem de dermiş ki, korkma ey Ayşe, aynen ilk gün gibi diyerek Ayşe annemiz sallallahu teala aleyhi ve sellemi teskin edermiş.
Tabii ki Peygamber Efendimizin hayatında çocuklarla, ailesiyle ilgili çok çok özel halleri ve çok çok özel bizim duymamız gereken, hele bu modern dünyada, bu modern süreçte aile bağlarının zayıfladığı bu süreçte Efendimizin çocuklarla ve aile hayatıyla ilgili çok duymamız gereken şeyler var. Bugün evine kapanıp da çocuklarıyla iletişim kurmayan bir dünyada, bugün eşine karşı ilgi ve alakası zayıf olunan bu dünyada Efendimiz'den alacağımız çok şey vardır. Ama bugünkü dersimizde bununla kifayet ederek Allah nasip ederse önümüzdeki ilerleyen derslerde de Efendimizin tarihi hayatının süzgeci içerisinden günlük hayattan bu doneleri de anlatarak Efendimiz'i de bir insan olarak tanımanın da gayretinde olacağız. Çünkü Peygamber Efendimiz demin bugüne kadar anlattığımız o büyük olayların içerisinde bir de toplumsal hayatın içerisinde bu güzellikleri de yaşamıştır. Tarihe kayıtları düşmüştür. Bunları da adım adım sizlerle paylaşmamız gerekir. Çünkü her yönüyle örnek bir insandan bahsediyoruz. Yarın Rahmet Peygamberi dersimize devam etmek üzere. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.